Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi biber fidanlarımız bayağı bir boy gösterdi. Şurada da domates ektiydim. Domates var. Şu tarafta da badılcanlarımız var. Onları da tekleyeceğiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün toprağı belledik. Şöyle çiçeklerimizi ektik. Dağıtıyoruz. Gübresine attık. Gübreden sonra şöyle beyaz gübre şeklinde tohumlar var. Küçük küçük. Onlar toprağı eşkiyse meğer toprak onu dengeliyor toprağa. Onu da attık üstüne. Şöyle gördüğün gibi böyle de dağıtıyorum. Bugün ne yapacağız? Toprağa patates ekeceğiz. Ve soğanlarımızı ekeceğiz. Geri kalan da başka bir şey ekmiyoruz. Çünkü havalar daha soğuk. Nisan ayın on beşinden sonra inşallah geri kalan sebzelerimizi de ekmiş olacağız. Hadi gelin birlikte işe koyulalım o zaman.
Evet arkadaşlar, kuzukulakları diktik. Bura tamamen üç sıra patates oldu. Burada da gördüğünüz gibi soğanlarımızı diktik. Geri kalan da on beş Nisan'dan sonra seramıza, buralara filan yeşilliğimizi dikeceğiz. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle.